Herkese merhaba. Yine gündem olan bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Muharrem Sarıkaya'nın canlı yayında attığı tokat Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Tepkiler çığ gibi büyüyor. Gazeteci Muharrem Sarıkaya'nın canlı yayında ses problemini çözmeye çalışan iha kameramanı Ahmet Demir'e attığı tokat Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Sarıkaya attığı tokat sonrası Twitter hesabından yaptığı açıklamayla özür dilerken, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in atılan tokata sessiz kalması da büyük tepki çekmiş ve Şahin de duyduğu rahatsızlığı dile getirmişti. Yapılan açıklamalar sosyal medyadaki tepkiyi dindirmeye yetmezken olay Twitter'ın bir numaralı gündemi oldu. Gaziantep'in kuruluşunun 100. yılı nedeniyle kente giden ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ile röportaj yapan gazeteci Muharrem Sarıkaya'nın iha kameramanı Ahmet Demir'e tokat atması Türkiye'yi resmen ayağa kaldırdı. Sarıkaya olayın ortaya çıkmasının ardından Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin ile yaptığımız canlı yayın sırasında ardı sıra tekrar eden ve yayını da sorunlu hale getiren teknik aksaklıklar sebebiyle bir an kontrolümü kaybettim ve yapmamam gereken, bana ve temsil ettiğim kuruma yakışmayan bir davranışta bulundum. Yayın biter bitmez iha kameramanı Sayın Ahmet Demir'den ve o an orada bulunan iha Bölge Müdürü Sayın Orhan Akın'dan ayrı ayrı özür diledim. Bu noktada kalmayıp bir saat kadar sonra telefonla kendileriyle ayrı ayrı konuşup yaptığımın hata olduğunu belirtip özrümü her ikisinden de yineledim. Olay kamuoyuna yansıdığı için şimdi de kamuoyu önünde iha kameramanı Sayın Ahmet Demir, Orhan Akın ile olaya tanıklık eden Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'den ve kamuoyundan mazeretsiz özür diliyorum. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmından benimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.